Yine ne söylüyoruz? Yarış son düzlükte kazanılır. Bunu ancak kazananlar bilir. Arkadaşlar bu sorunun benzerini ÖSYM matematik öğretmenlerine sormuş. Bakın soru tam sınavda çıkabilecek bir tarzda. Taktiği var. Ama taktiğini kullanmazsan amele gibi uğraşırsın. O yüzden bu videoyu sonuna kadar dinliyorsun. Hiçbir yerine atlamıyorsun. Şimdi bakın bizim şu alanlarımız birbirine eşitmiş. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bir kural vardı. Ben öncelikli olarak onu hatırlatacağım soruya başlamadan önce. Çok meşhur bir kural. Y eşittir ax kare. Bu şekilde bir parabolde, tamam mı? Parabolün altında şuradaki alan S ise şurası ne oluyordu? 2S oluyordu. Şimdi bakın önce ben şuradaki parabole, bak şu parabole ben o müdahaleyi yapacağım, tamam mı? Peki o müdahaleyi yapmam için önce gelmem lazım şöyle aşağıya. Peki y ne? 36. 36 eşittir 4x kare dersem. Buradan da 4'e bölünen iki tarafı x kare eşittir 9'dan. X ne gelir arkadaşlar? 3 gelir. Tamam. O zaman şuranın alanı bak 36 çarpı 3'ten ne? 108. O zaman 108'i parçalayın hemen. 3'e bölün. 36. O zaman yukarıya ne kaldı? 72 kaldı. Topla 108. Tamam. Şimdi harf veriyorum bak. Buraya A. Buraya B veriyorum. Sarı alanla mavi alan birbirine eşittir. Burası A artı B. Şurası da ne olsun arkadaşlar? C olsun. Şimdi dediğim kurala göre şu alt taraf, tamam mı? Ne oldu? 36 oldu. A artı C eşittir 36 olarak yazalım. O zaman şurası ne oldu arkadaşlar? Burası da 72 olmuş oldu. Güzel. Peki aynı hareketi bak aynı hareketi şurada da yapabilir miyim? Yaparım. Burada y kaç? 36. 36 eşittir x kareden. X ne geldi? 6 geldi. Güzel. Peki o alanı da bulalım arkadaşlar aynı şekilde. Bak şu alandan bahsediyorum. 36 çarpı 6'dan 216. O zaman şu alt taraf ne olacak? Bak 216 3'e böl 72. Yukarıya 144 vereceksin. Topla ne yaptı? 216 yaptı. Yani S'e 2S, tamam mı? Şimdi arkadaşlar o zaman şuraya da D verelim. O zaman şunu söyleyebilir miyim? A artı B artı C artı D eşittir 72. Tamam. Peki. Şimdi ben P'nin olduğu yerde de bir şey görüyorum. Bak P'nin olduğu yere dikkat et. Yine bir renk değiştiriyorum. Orada da bir dikdörtgen var. Şurası 36, şurası P. O alan nedir arkadaşlar? 36 çarpı P'lik bir alana eşittir. Peki o alanda hangi harfler var? A artı B artı C artı D artı 72 var. Peki bu toplam neydi arkadaşlar? 72 idi. O zaman gelin şuraya hemen 72 yazın. O zaman 72 72 daha ne yapar? 144 yapar. Buradan da P ne gelir? P 4 gelmiş olur. İşte bu kadar. Buraya kadar dinleyenler yoruma taktiği gördüm yazacak arkadaşlar. Yazmazsanız kırılırım. Bak tek tek uğraşıyorum. Tamam bak soruyu çizdim tek tek. Bu sorunun benzeri AYT denememe de ekledim. Bakınız ÖSYM tarzı soru demek bu arkadaşlar. Bakın şu soru çıksın. Birçok arkadaşı bir kere eleyecek. Bilen arkadaşlar da heyecan yapmazsa yapabilecek. Tamam mı? Ya da soruda vakit kaybedebilirler. Zor değil. Zaten arkadaşlar çıkmış sorular zor değil. Bakın ben bütün çıkmış soruları çözdüm.
AYT, TYT, MSÜ, matematik, geometri, analitik geometri, bak tek bir hoca tarafından çözülen bir eser azdır bu piyasada. Tamam mı? O yüzden sınavdan önce muhakkak çıkmış soruları çözün arkadaşlar. Google'a Yektuğ Mat, arşiv konu konu işte AYT matematik, TYT matematik yazmanız yeterli. Bunları sınavdan bir ay önce bitirmiş olun. Neden? Çünkü arkadaşlar bunları görün ki yani kendinizdeki gücü keşfedin. Tamam mı? Bak bunu keşfetmeniz lazım. Çıkmış sorular bizim için çok önemli. Ben şimdi bakın sınava kadar çok zaman var. Daha da yükleneceğim. O yüzden de yorum desteği bekliyorum. Özellikle arkadaşlar buraya kadar dinleyenler HP atsınlar. Beğenince HP çıkıyor. Kanalımda bir sorun var enteresan bir şekilde. Bu ara sık sık söyleyeceğim yani. Kanalda evet gerçekten bir sorun var. HP atarsanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Bizim desteğimiz bunlar. Tamam mı? Böylece biz de daha çok video atarız. Hırslanırız, hevesleniriz. Haydi görüşürüz.